Sportif anlamda tutmuş oldu. Başarı anlamında, sonuç anlamında öyle söyleyeyim ki onu biraz sonra orada tam olarak işimizi halledebildik mi? Tam olarak değil. Çünkü birkaç tane mevkiyi Türk aynı anda aynı bölgede sakat, çok sayıda oyuncu sakat verdik. İşte örneğin kanatlarda Koulibaly'nin sakatlanması, akabinde Emre'nin o dönemdeki işte elinin kırılması, Alfonso'nun sakatlanması, Ntcham'ın sakatlanması, Celil'in yaşamış olduğu süreç, Soner Aydoğdu'nun yaşamış olduğu sakatlık, buna ilaveten Mendes'in 3 haftalık var cezası derken yani sezon başında 20, 21, 22 kişilik kadrodan zaman zaman maçlara 13-14 tane ve alt U19 takviyeli oyuncularımızla çıkmak zorunda kaldık. Ligin 14 haftasına bakacak olursak bir mağlubiyet, 13 tane 13 hafta mağlubiyetsiz bir 13 haftayı geçirdik. Bunun içerisinde daha Avrupa'da oynamış olduğumuz maçlar da var tabii ki. Yani orada almış olduğumuz sonuçların kadro yapılanmasında çok fazla bir eksiğin olmadığını gösterdi. Çünkü o kadronun sakatlıklar yaşamamış olsaydık şu andaki almış olduğumuz puan 25 değil, bunun çok çok daha üstünde olacağını söyleyebilirim. <laughs> Antep'te oynamış, deplasmanda oynamış olduğumuz Antep karşılaşması, içeride oynamış olduğumuz Fenerbahçe karşılaşması, en son Galatasaray'da oynamış olduğumuz ve günlerce tartışılan penaltı pozisyonu. Yani şimdi burada o puanlar üzerine ilave ettiğimiz zaman bugün 20, en kötü ihtimalle 29, 28, 29 puandan bahsedeceğiz ve normal bir değişik bir tablo gözükmüş olacak. Amacımız işte yerli bir kaleciyle anlaşabilirsek yerli bir kaleci, iki tane kanat oyuncusu, bir tane orta sahaya, eğer bulabilirsek bir tane forvet ve savunmada da eksik olduğumuz bölge var. O bölgeyi de tamamlamak istiyoruz. Yani eğer gerçekleştirebilirsek 4-5 transfer yapma gibi bir hedefimiz var. Yani bunları gerçekleştirdiğimizde işte Ntcham'ın geri dönmesiyle birlikte, Koulibaly ve Soza'nın da geri dönmesiyle birlikte Şubat ortalarında gelen oyuncularla birlikte kulübemiz daha zengin olmuş olacak. Kadrodaki seçeneklerimiz daha fazla olmuş olacak. İnşallah ilk devre yaşamış olduğumuz sakatlıkları yaşamayız. Ve ikinci devre eminim ki daha güzel sonuçlar alacağımıza da inanıyorum. Emre'nin sakatlığı gerçekten çok talihsiz bir sakatlık. Sağlık ekibimiz zaten gereken açıklamayı yaptı. Yani bir 10-12 hafta kadar bir sürecek bir sakatlık öngörülüyor şu an şu aşamada.
Yani bu da Mart içerisini, Mart ayında geri dönüşünü gösteriyor. Yani ondan sonraki süreçte tabii ki takıma adapte olması, tekrar o ritmi yakalaması da belirli bir süre alacaktır. Ve şart olarak da sözleşmesine çıkış maddesi koydurma şartıyla gelebileceğini söylemişlerdi. Nitekim kabul ettik biz de onu. Ben işimi yapıyorum diye ki ondan sonraki süreçte de gerçekten iyi performansına devam etti. Ama son haftalarda ise performansı her geçen gün biraz daha düşüyor. Saadettin Bey tabii haberlerden sonra yapılan açıklamalardan sonra Yüksel Bey'i arayıp evet, Musaba'ya ilgi duyduklarını, transfer etmek istediklerini, sözleşmesindeki olan maddeyi 2 Ocak itibariyle yerine getireceklerini ve oyuncuyla da görüşeceklerini söyledi.